Spor yazarları Galatasaray Bodo Glimt maçını değerlendirdi. Dünkü oyun baştan sona bir Okan Buruk rezitaliydi. Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü hafta maçları tamamlanırken Galatasaray, Norveç ekibi Bodo Glimt'i üç bir mağlup etti. Spor yazarları müsabakayı köşelerinde değerlendirdi. Erman Toroğlu Sözcü. Abartmadan söylüyorum, dün gece öyle bir maç oynandı ki sekiz üçte bitebilirdi, üç üçte. Icardi isim olarak çok büyük bir oyuncu ama sahada yürüyecek hali yok. Dün iyi bir Icardi olsaydı Osimhen'in kaçırdığı golleri leblebi gibi atardı. Ama Osimhen enerjisiyle, çabukluğuyla ve takım oyunuyla dün gece rakibi çok bunalttı. Stoperleri çıkarmadı ve Galatasaray'ın attığı gollerde bunun büyük rolü vardı. İlk otuz dakikada sarı kırmızılılar rakibin kafasını güreşteki gibi yerden kaldırtmadılar. Uğur Meleke Hürriyet. Dün Galatasaraylılar maça inanılmaz bir arzu ve konsantrasyonla başladı. Osimhen, rakiplerini reklam panolarına kadar kovaladı pres için. Orta sahanın patronu Lemina topu ısırdı adeta. Bu iştahın sonucu olarak da yarım saatte beş net pozisyon yakalayıp iki sıfırı buldu sarı kırmızılılar. Liverpool'dan sonra Bodo Glimt'i de yıkan Osimhen bence şu anda Avrupa'nın en formda beş komple santrforundan biri. Osimhen'in yanına ben sadece Mbappe'yi, Haaland'ı, Dembele'yi ve Alvarez yazabiliyorum. Bülent Timurlant Sabah. yüz yirmi kilometre koşan Bodo'ya karşı kırk beş ikili mücadele kazanan, on iki pas arasıyla rakibi bozan, yirmi üç uzaklaştırma yapan Galatasaray değişiklikler sonrasında kramplar eşliğinde tamamladı maçı. Liverpool galibiyetini taçlandıran bu ruh ve mücadele olduğu sürece Galatasaray yolundan şaşmaz dedirten bir doksan dakika.
Ekrem Pehlivan, Nova T V, Galatasaray'ın sadece bireysel yeteneklerle değil, aynı zamanda takım oyunu ve stratejik disiplinle de dikkat çektiğini gösterdi. Okan Buruk'un ekibi hem hücumda yaratıcılığını konuşturdu hem de savunmada Bodo Glimt'in hızlı hücumlarına geçit vermedi. Özellikle orta sahanın dinamizmi ve kanat oyuncularının etkili bindirmeleri takımın genel başarısında kilit rol oynadı.
Mustafa Ersoy T yirmi dört. Galatasaray pres yapması gereken yerde pres yaptı, oyunu demlemesi gereken yerde bekledi. Rakibe büyük alan ve zaman bırakmadı. Sabır timsali Bodo Glimt bile çok pas ve çok koşuya rağmen Galatasaray'ın akıl oyununu izleyerek Kuzey Kutup Dairesi'ndeki evine eli boş gitti. Galatasaray altı puana ulaştı ve Şampiyonlar Ligi'nde kendine bir kulvar açtı. Bundan sonraki maçlar ve averaj çok önemli. Galatasaray'ın ilk yirmi dört için atacağı her gole ve her kurtarışa ihtiyacı var. Levent Tüzemen Sabah. Liverpool zaferiyle zirve yapan Galatasaray, Bodo galibiyetiyle Şampiyonlar Ligi'ne ısındığını gösterdi. Galatasaraylı oyuncular bu oyun anlayışından, coşkudan, mücadeleden geri adım atmadıkları müddetçe Devler Ligi'nde yoluna devam eder. Mehmet Ayan Hürriyet. Sorana niye soruyorsun diyemeyeceğiniz sorular neticesinde çalınan ilk düdükle Galatasaray coşkusu yayıldı sahaya. Ön alan baskısının şahı, ikinci ve üçüncü bölgede karşılamanın kralı yapıldı. Yunus da harikaydı, Osimhen de. Ama bir Sané izledim, bir Lemina seyrettim ki aman aman. beş olacak ilk yarı harika oyunla iki sıfırda kaldı. Torreira ağırlıklı altı numara oynayıp rakip ataklarına bent olurken sekizi devralan Lemina da adeta ön tarafın neferi, aydınlık hücumların feneri oldu. Osimhen dikkatli, Barış çalışkandı. Liverpool maçında olduğu gibi kusursuz ilk yarı fırtınası vardı Samiyen'de.